98 yılında Silivri İstanbul'da Kres Golf Kulübü var. Orada başladım. Dönemin kaptanı Ahmet Ağaoğlu, şimdiki dönemimizin federasyon başkanı ve kulübümüzün sahibi Ahmet Hamoğlu'nun başlatmış olduğu bir proje vardı 97 yılında. Milli takımı gençleştirme adına, yani aday kadro oluşturmak ve genç milli takım oluşturmak adına bir proje başlatmışlardı. Çevre okullara davetiyeler dağıtıldı ve bu civardaki okullardaki öğrenciler seçildi. Eleme usulüyle bir hafta sonu cumartesi pazarlar gelindi. O şekilde 97'de proje başladı ama ben 98 yılında mahalleden bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine başladım. O şekilde devam edildi.
Peki bugünlere geleceğini hiç düşünüyor muydun o zamanlar? Hayalinde var mıydı?
Şöyle hani yeni bir spor sonuçta, ben de bilmiyordum. Hani golfün ne olduğunu bilmiyordum. Yani civarında bulmama rağmen yaklaşık golf kulübü bizim evimize 15 kilometre falan yakın mesafede ama hani golfün ne olduğuna G harfini bile bilmiyordum hani. İçine girdiğim takdirde hani o dönemlerde tabii hani futbol daha fazla merakım vardı. İkisini aynı anda bir müddet yürüttüm ama daha sonra seçim yapmam gerekiyordu. Hocamın da çok büyük şeyi var burada, payı var. Golf seçmemde çok yardımcı oldu. Yeteneğim olduğunu, ilerleyen süreçlerde antrenman ve buna bağlı olarak gelişim gösterdiğim takdirde iyi bir yerlere geleceğimi bana defalarca söyledi. Tabii zaman zaman hayal de kurduk, hani golfün içine girdikten sonra ilerleyen senelerde hayalini de kurduk, hani bir gün Türkiye'nin en iyisi olabilmek, Türkiye'yi yurt dışında temsil edebilmek, bunların hayalleri vardı. Bugün de en büyük hayallerimden bir tanesini gerçekleştireceğim. Önümüzdeki hafta bildiğiniz gibi Türkiye ülkemizde European Tour düzenlenecek ve burada oynayan ilk Türk, profesyonel anlamda ilk Türk oyuncu olacağım. Bunun tabii ki de büyük bir onur ve büyük bir gururunu yaşıyorum. Tabii hani o sonuçta yaşayan bir efsane. Golfte herkes onu biliyor. Çok sayı çok yüksek yüzdesinde ve başarısı var. Yani diyorum ya, efsaneyle sahaya çıkmak bile büyük bir onur, büyük bir gurur. Benim de ilk bir müsabakam, profesyonel'deki ilk müsabakam olacak. Ben de çok heyecanlıyım. En azından ülkemde oynanması da benim için bir avantaj gibi gözüküyor. Böyle bir sohbet esnasında nasıl bir şey yapabiliriz? Çünkü ülkemizde milli takım düzeyinde sporcu yok. Olan oynayan golfçüler de hani dediğim gibi arkadaşımın tavsiyesi üzerine golfe gittiğimde ilk gördüğümde alanı, yani yeşil bir alanda oynandığını gördüm. Yeşile karşı da bir aşina, yani yeşili seviyorum, doğayı seviyorum. Dolayısıyla